Evet dostlar, oynanış serimizin yeni bölümünden herkese selamlar efendim. Oyunun ilk mevsiminde on üçüncü günde kalmıştık. Biliyorsunuz ki on üçüncü gün yumurta festivali anlamına geliyor. Buyursunlar başlayalım. İlk bir falcıya bakalım. Gerçi çok bir şey yapamayacağız falcıyla. Şansımızla alakalı daha doğrusu ama olsun. Şöyle hemen bir ekinlerimizi sulayalım. Ya bayağı bir ekinimiz var zaten. O yüzden muhtemelen çilek tohumu almayacağım. Normalde bayağı karlı oluyor ama güzel bir düzenek yaparsanız çilek tohumuyla alakalı. Evet, enerjimizin yarısından fazlası gitti bile. İşte bu yüzden şu an çilek tohumu almak çok mantıklı olmaz bizim için. Tam yarısı gitmiş. Yarısından fazlası değil. Ya belki bir on on beş tane alabiliriz. Köşede dursun. İşimizi görebilir. Bu arada bir envanterimiz doldu bile. Madenden gelen eşyaları tek bir yere toplamak istiyorum. Şöyle hemen bir sandık daha yaptım. Sandığı hemen şuraya yerleştirelim. Ve buraya madenden gelen eşyaları koyuyorum. Evet, yapılacak çok bir şey yok. Şöyle bir şey yapabiliriz. Yumurta şöleni de başladı bu arada. Şu on beş tane yer kazacağım çilek için. Hatta bunları sulayalım bir de. Akşam uğraşmayalım. Çünkü şölenden çıktığımız gibi saat on oluyor biliyorsunuz. Evet, sıradan gübre de yapabiliriz aslında. Böyle bir on yedi tane yaptım. Bunları da ekeyim. Az buçuk kaliteli gelsin en azından. Hatta diğerlerine de ekeyim ya. Öz kolay bulunan bir şey zaten. Böyle ekilebilen hepsini ekmeye çalışıyorum. Ve ufaktan şölene doğru gidelim artık. Umarım kazanabilirim. O kadar videosunu yaptık. Rezil olmayalım şimdi. Bir de hazır şölene gitmişken şu talimatlar görevini de tamamlarız ufaktan. Gerçi otuz bir kişiye çıkmış. Normalde yirmi altı kişi falan yanlış hatırlamıyorsam. Bu Expanded'la alakalı bir durum. Umarım tamamlayabiliriz. Çünkü hala Susan'la tanışamadık. Ve gider ayak bakıyorum toplanacak bir şey var mı diye. Bu arada Robin baltasını teslim etmiştik. iki yüz elli altınımızı da aldık. Evet, ufaktan şölene doğru giriyoruz artık. Evet, Pierre Reis bir şeyler satıyor burada. Gördüğünüz üzere çilek tohumu yüz altın. En değerli tohumlardan bir tanesi oyunun başlarında özellikle. Evet, şimdi tek tek herkesle bir tanışalım. Shane diyor ki bugün tavukların en iyi kaseleri mısırları hak ediyor diyor. Maru şölenleri iple çekiyorum diyor. Penny hala çocukları düşünüyor. Evet, Vincent yumurta avını heyecanla beklediğini söylüyor. Umarım katlamazlar bizi. Yani de Abigail kazanıyor gerçi. Evet, Gus yaptığı yemekleri düşünüyor. Umarım beğenmişlerdir diye. Evet, Client yine yıkıkları oynuyor. Pam teyze yine çılgınlık peşinde. Evet, Olivia diye biriyle tanıştık. İlk defa görüyoruz. Aman Allah'ım, festival için ne kadar güzel bir gün. Adı da ilk defa geçiyor galiba Olivia'nın. Yumurta festivaline katılacak mısın diyor. Evet, katılacağız. Acaba kim güzel giyinimli bir hanımefendi? Evet, Sofia da burada. Sanırım Sofya'nın annesi falan. Çünkü yan yanalar. Sofya biraz <laughs> kalabalık alanlarda anksiyetem tutabiliyor diyor. Evet, Marnie ile Lewis amca yan yana nedense. Sliah yine pozitif. Depresif amca da burada. Herkes neden bu kadar mutlu ve niye yumurtalar diyor.
Evet, Evelyn teyze bu şölen kendimi bildim bileli gelenek olarak düzenlenir diyor. O bayağı eski o zaman. Evet, Abigail ve ekibi Sam, Sebastian ve Victor da katılmış aralarına. Hayley ile Alex yan yana. Alex kardeşim diyor ki her gün en az üç yumurta yemeye çalışıyorum. Protein kardeşim, protein besin. Evet, Hayley de bu şölen güzel ama ben asıl çiçek dansını bekliyorum demiş. Hafif iş atıyor sanki bize. Ben öyle hissettim. Evet, doktorla da görüşelim be. Dengeli bir diyette yumurtaların önemi büyük. Kesinlikle katılıyorum. Neyse şimdilik doktorla ara verelim diyor. Evet, Demetrius yumurta ne kadar garip bir yiyecek demiş. Evet, Robin arkadaşlarla takılmak güzel. Caroline de demiş ki bir yumurta avını küçüklüğünden beri çok sever. Evet, belli yani. Sürekli kazanıyor zaten. Evet, tanışmadığımız üç dört kişi kaldı. Birisi evsiz reis. Normalde yanlış hatırlamıyorsam o da şölende oluyordu. Ama Expanded kaynaklı mıdır nedir bilmiyorum. Gök bulamadım hala. Tam şurada duruyordu yanlış hatırlamıyorsam ama bu şölende göremedim kendisini. Neyse sağlık olsun. Zaten diğerleri de bu şölende yok. Diğer Expanded ile gelenler. Fakat Linus amca tam şurada duruyordu diye hatırlıyorum. Ama dediğim gibi göremedim. Neyse artık ufaktan şölene başlayalım. Gerçi ilk bir biraz çilek tohumu alayım öyle başlayayım. Evet. Şöyle bir on beş tane alalım ya. Çok abartmayacağım. Dediğim gibi zaten bayağı bir ekinimiz var. Sulamakta zorlanmayalım. Evet, yumurta avına hazırdır bence dedik ve başladık. Dergaha çok fazla atılamıyorum açıkçası. Bayağıdır yumurta şölenine katılmıyorum çünkü. Dediğim gibi umarım kazanırız. Evet, Levis amca boş konuşuyor yine. Ve evet başladık. sekiz, sekizden fazla bulmam gerekiyor. İlk yumurtamız şurada. Orada yumurta olduğunu bile hatırlamıyorum. O kadar uzun zamandır yumurta şölenine katılmıyordum. Evet, iki yumurta oldu. Üçüncüyü aldım. Evet, dördüncü hemen burada. Şurada falan da vardı. Yani değişmiş mi ne olmuş anlamadım tam. Böyle bakınıyorum hala. Evet, bayağı bir değişmiş ya. Sanki köprüde falan da vardı çünkü. Ulan kaybedeceğiz, harbi diyorum kaybedeceğiz. Evet, toplam yedi yumurtamız oldu ve kaybettik muhtemelen. Evet, sekize ulaştık ama en az dokuz olması gerekiyordu. Yani hatırladığım güzergahtaki yumurtaların çoğu yok. Expanded'a özel bir şey yapmışlar. Umarım sekiz yeterli oluyordur. Olmuyorsa üzücü olur. Evet, <laughs> şöleni kaybettik arkadaşlar. Çok güzel. Yani yanlış hatırlıyor olamam. Hatırladığım her yerde yumurta olması lazım. Köprüde, mezarlığın orada hiçbirinde yumurta yoktu. Ya da ben gözden kaçırdım uzun zamandır oynamadığım için. Ne sağlık olsun, daha çok şölene katılırız. Evet, elimiz boş döndük. Harbiden sekiz yaşındaki çocukları kaybettik. Neyse olsun. on beş tane çilek tohumu almış olduk. Bir daha kez de tanışmış olduk hemen hemen. Uyumadan önce şuraya birkaç bakır daha koyalım. Hatta şöyle bir ocak daha yapacağım. Sonra yatacağım. Evet, artık uyuyabiliriz. Bir yarınki hava durumuna bakalım. Ona göre kafadan bir plan yaparız. Evet, hava tüm gün açık. Herkese günaydınlar. Şimdi Sosyal Kraliçesi'nde yeni bir tarif var. Sizlere gizli yemek bundan ağzınızın suyunu akıtacak yeni bir tarif göstereceğim. Evet, bu tarif için elinizde taze lahana olmalı. Biraz sirke ve mayonez ekleyin. Mis gibi lahana salatası yapmayı öğrendik. Bakalım lahana salatası ne veriyormuş? Çok hatırlamıyorum.
Evet, güzel bir enerji, fena olmayan bir sağlık veriyor. Yani yapılabilir aslında. Elde malzemeler olunca yapılabilir bir yiyecek. Evet, bakır külçelerimiz olmuş. Hemen yerine koyuyorum. Dükkan orada yeni satışa çıkardım oltalara göz at. Mantar da takabiliyoruz artık. Sanırım iridium oltası gelmiş oldu artık bir lira ise. Hemen bir suluyoruz bahçemizi. Yani oyun başlarında şu kadar sulama yapmak harbi biraz can çekiştiriyor insanı. Biraz abarttık bu ekin olayını çünkü. Yani sıkıntı olmaz ya. En azından çiftçiliğimiz hızlı seviye atlar. Dün Hayley'nin doğum günüydü yanlış hatırlamıyorsam. Ayın on dördü Hayley'nin doğum günü olması lazım. Hayley'nin de beğendiği çok az şey var. Öyle her şeyi beğenmiyor hanımefendi. Ama olsun, yine de gidip bir şeyler vermeye çalışacağım ona. Evet, üçüncü kez sulama kabını dolduruyorum şu an. Harbi can çekişiyoruz. Evet, enerjimizin büyük bir kısmını kaybettik sulama yaparken. Hayley'nin sevdiği bir şey bulmak şu an bizim için yani çok zor, imkansıza yakın. Ama Fulya'yı seviyor. Yani aşık olduğu bir şey bulmak imkansıza yakın. Ama dediğim gibi Fulya'yı seviyor. Hadi bir tane altın Fulya verelim Hayley'e. Şöyle biliyorsunuz bir modumuz vardı M'ye basınca N P C'lere gösteren. Hatta doğum günü de gösteriyormuş. Bunu bilmiyordum. Ha bu arada Susan'ın yerini de buradan bakabiliyoruz. Yeni N P C'lerin falan. İyi, bunu da öğrendiğimiz güzel oldu. Tamam, bu güzel. O zaman Suzan'a doğru bir yol alırız bugün. Ama ilk önce bir Hayley'e gidelim. Şöyle kazmamızı da yanımıza alalım. Ne olur ne olmaz. Bütün temel eşyaları yanıma alacağım. Bir iki tane de enerji verecek bir şey alalım. Patatesleri yiyebiliriz ya. Aynen. Gerçi patates halk evine yarıyor. Öyle parlıyor yani. Bir tane patates tutacağız o yüzden. Bir tane de yaban havucu tutmamız gerekiyor. Tamam neyse, hiçbir şey almıyorum yanıma. Maden falan yapmayız artık. Başlarda enerjim ne kadar sıkıntı olduğunu unutmuşum. Ekinleri ekerken biraz daha dikkatli olmak lazım. Tabii çiftçilik seviyesini ilerlettikçe yani bu sıkıntı biraz daha azalıyor. Yas ile Vincent şu an kanalizasyon önünde tartışıyorlar. Ne kadar pis kokuyor falan diye. Evet, Vincent burası neden kilitli? Kanalizasyonla keşfetmek istiyorum. Buranın anahtarı Marlon'da sanırım. Marlon canavarları öldüren adam mı? Neden öyle düşünüyor? Bir keresinde cebinde görmüştüm diyor da bu kilitle uyuşan bir anahtar. Evet, kanalizasyondan <laughs> sesler geliyor. Orada bir şey hareket etti. Yok ya, orada bize zararı dokunan çok bir şey yok ya. Faydası var, zararı yok. Evet, biz de korktuk. <laughs> Evet, satıcı teyzeye bir bakalım. Seyyar teyze. Halk evinden ilerlediğimiz için bunu kaçırmamak gerekiyor. Aslında cuma günü de baksak iyi olurdu. Evet, şansa bir tane Hindistan cevizi var. bin altın değerinde. Az önce imkansız demiştik. Hayley'in aşık olduğu bir şey bulmak. Ama bin altın karşılığında alabiliyoruz. Alacağım ya galiba. Aynen, alacağım onu. Onun dışında yaz pulu, perigülü ve lale var. Onlara hemen bir bakalım işe yarıyor mu halk evi için. Yani yaz ekinlerinde istemiyor. Tamam, gerek yok anlaşılan. Kokonat alalım Hindistan cevizini. Hayley için de oyunun başında bin altın harcamış olduk. Neyse bir şey olmaz. E şöyle tekrar bir M'ye bastım. Hayley hala evde gözüküyor. Gidip hediyesini verelim Hayley'nin. Maalesef odasında şu an. Neyse şurada biraz bekleyelim çıkmasını. Acelemiz yok. Evet, Hayley çıktı, gidip bir konuşalım. Ablam çok garip, bazen gerçekten aile bağımız olup olmadığı merak ediyorum demiş. Evet, senin için bir sürprizimiz var Hayley'ciğim.
Ve iki kalp seviyesine ulaşmış olduk. Direkt doğum gününde hediye verince biliyorsunuz kat kat artıyor verdiğiniz hediyenin değeri. Ah bugün doğum günüm müymüş, öyleymiş, teşekkürler, bu çok hoş. Evet, bin kere doğum günü olduğunu söyleyip sonradan unutmuş numarası yapan kızlar gibi biraz. Hele az değilsin var ya. Bak Penny'e ne güzel ağacın altında utanıyor kendi kendine. Evet, şimdi Susan'a doğru gitmek istiyorum. Susan'la bir tanışmak istiyorum. Daha sonrasında bir de Sofya'nın yanına gideriz. Susan'ın yanına sanırım Robin oradan gidiliyor yanılmıyorsam. Haritadan öyle gözüküyor yani. Evet, bugün şansımıza bakmadık galiba. Neyse, enerjimiz de yok zaten. Ya maalesef buradan da bir yol bulamadım. Suzu'nun oraya giden. Sanırım şurası ileride açılacak. Şu an açılmadı. Neyse bekleyelim görelim. Acelemiz yok. Sakin sakin. Hazır buralara gelmişken üstten dolanıp gidelim bari. Toplayacak bir şey buluruz belki. Evet, kedimizin suyunu vermeyi unutuyoruz. Onu da suyunu verelim artık. Şöyle sevdik. Suyunu koyalım. Evet, yol üstünde Abigail ile karşılaştık. Diyor ki dostum hafta sonumu ödevimi yapmayı ertelemekle geçirdim. Görünüşe göre bütün gece ödevle uğraşmam gerekecek. Aynı benim gibi. Yani bütün hayatım boyunca hiçbir şeyi zamanında yaptığımı hatırlamıyorum. Yani bayağı bir şey kazandırıyor bir insana ama yine de sonradan gelen pişmanlık hissi anlatılamaz yani. Evelyn teyze de demiş ki denize bu kadar yakın olmamız çok iyi. Denizin sesi uykuya dalmamı kolaylaştırıyor. Evet, Maru bize bir soru sordu. Çiftlikte uğraşmaktan zevk alıyor musun? Tabii ki. Bu çok iyi değil mi? Evet, çok iyi. Ha, Sofya'ya gitmemize gerek kalmadı. Sofya'yla yol üstünde karşılaştık. Aa, selam diyor. Hmm, yardımcı olabilir miyim? Sofya'ya bir fulya verelim bakalım ya, verecek mi? Çok şekersin, teşekkürler dedi. Ne demek? Evet, bir de Robin kapatmadan yetişebilirsem kümes için gerekenlere bir daha bakmak istiyorum. Yetişebilecek miyiz? dört kırk şu an. Evet, yetiştik. Ve çiftlik yapısı inşaata bastım. Artık ahır da yapabiliyoruz bu arada. Biraz odun kesmenin vakti gelmiş. Odun ve taş gerekiyor bize. Tamam, yaptırırız. İlk bir kümes yaptıralım. Ufaktan başlayalım. Sonra ahır yaptırırız. Bu arada bir kümesi full tavşanla dolduracağım. Çünkü biliyorsunuz tavşan ayağı olursa herkes beğeniyor. Tavşan ayağını en sevilen evrensel hediyelerden bir tanesi tavşan ayağı. Beğenmeyen yok diye hatırlıyorum tavşan ayağını. O yüzden tavşan önemli. Bir tavşan kümesi yapacağım yani. Şuradaki fulyayı alalım. Bir şansımıza bakmak istiyorum. Yine bakmadık. Evet, falcıya bakıyorum. Ruhlar bugün mutsuzmuş. Tamam. Eğer çok iyi falan deseydi balık tutmaya gidecektim son beş altı saat. O zaman biraz odun kesip uyuyalım. Daha doğrusu ağaç kesip odun toplayalım. İlk olarak kereste ve kazmayı geliştirmek istiyorum. Şu ikisi de çok önemli. Baltayı geliştirmezsek biliyorsunuz gizli orman geçidindeki odunu kıramıyoruz. Gerçi sandalyeyle geçebiliyoruz. Hala Expanded'da da geçerliyse bu durum. Ama yine de en az bir seviye geliştirmemiz gerekiyor. Şu tarz kütükleri kesebilmek için. Evet, yorulmaya başladık. Son Demlerimiz artık. Derken hesaplayamadım, aşırı yorulduk ve bitkin düştük. Neyse erkenden uyuyalım. Evet, yatağa girdik. Yarın yağmurlu ve diyecektim olmadı. Evet, topraktan geçinmek programı var. Ahududu mevsimi geldi. Kırsal boyunca çalılar bu sulu ve harika meyvelerle doldu taştı. Çok güzel, gidip toplarız hepsini. Falcıya bakalım. Fazlasıyla mutlu. Herkese iyi talihlerini sunuyorlar. Hemen sulama yapıp gidip balıkçılık yaparız. Tabii toplanacakları topladıktan sonra bahçeyle uğraşmaya yeni başladığımı biliyorum demiş Evelyn teyze. Sana ufak bir tüyo vermek istiyorum. Şu ekinler tek bir mevsimde yetişir. Baharda ektiklerin hepsi yaz geldiğinde ölecektir. Yani önceden planını yapmalısın. Tabii ki. Evet, suyumuzu doldurduk. Yaban avuçlarımız olmuş. Toplayalım hepsini. İyi olması güzel bir şey. Zaten enerjimiz az başladık dünden kaynaklı. Evet, hiç altın gelmedi maalesef. Evet, sıkıntı yok. Acelemiz yok. Dediğim gibi chill chill oynarız. Ha, bu arada bu seri bittikten sonra muhtemelen böyle hardcore challenge'lar yapacağım. İlk bir yılda on milyon gibi bir challenge videosu var kafamda. Evet, enerjimiz bayağı azaldı. Son değil birkaç tane yaban avucu yiyebiliriz. Şöyle bakıyorum, on üç kaldı enerjimiz. dokuz. Yok, yetmeyecek. Alabalık çorbasıyla toplarız demiştim ama maalesef yetmeyecek. Şöyle bir tane yaban avucu yedim. Evet, bütün ekinlerimizi suladık. Şimdi ufaktan ahududuları toplamaya gidelim, böğürtlenleri. Aslında şu üstümüzü boşaltsak iyi olurdu ama orada da zaten bir sandığımız var ya, o yüzden çok dert olmaz bizim için. Yani şurada mesela bir ahududu bulduk. Bir an önce kahve de bulmak istiyorum. O yüzden madende aşağılara inmek lazım. Kömür canavarlarının olduğu yerlere. Onlardan yüzde bir şansla atıyor. Ve bahar ayında ekiliyor aslında. O yüzden erken bulmak önemliydi. Gerçi yaz ayında da yetişiyordu yanlış hatırlamıyorsam kahve tohumu. Yani serayı yapan kahve bir tık sıkıntı o yüzden. Erken, ne kadar erken o kadar iyi olur. Evet, dört tane ahududu topladık konuşurken. E, saati de çok geciktirmek istemiyorum. Gidip balık tutmak istiyorum ruhlar fazlasıyla mutluyken. Zaten iki tane alabalık çorbası alırız. Ya şurada da üç tane soğan olmuş, onları da alalım. Evet, Sofya ile bir ara sahne girdi devreye. Sahile doğru giderken. Evet, Sofya yine utandı. Çitlerin arkasına geçiyor. <clears throat> Oh, Samik demiş. Sadece sen misin? Sofya sadece utangaç değil, bir de anksiyetesi olan bir kızımız. Üzgünüm, kolayca ürkebiliyorum. Evet, onu fark ettik. Hmm, selam, çiftlikte yenisin. Bu yüzden evet, titriyor şu an. <laughs> Sana vadi hoş geldin hediyesi olarak bir şey vermek istiyorum. Beni sandığıma kadar takip et, gel hadi demiş. Evet, sandığını açtı titriye titriye. Bakalım ne verecek. İşte bir fiskiye, kaliteli fiskiye, güzel, çok iyi hatta. Her gün bitişinde kekini sulayacaktır. Sen, sen kralsın. Sofya, sen kralsın. Hmm, cosplay odamda sipariş defterim var. Daha fazlasına ihtiyacın varsa benden fiskiye alabilirsin. Kaliteli fiskiyelerin tanesi iki bindi. O yüzden şu an ona verecek paramız yok Sofya'cığım. Ara sahne dışında bir de konuşalım seninle. Hmm, selam, fiskiye nasıl? Hala çalışıyor mu bari?
Demiş. Sana bir tane ahududu verelim biz de. Çok şekersin, teşekkürler. Evet, artık ufaktan sahile doğru gidelim. Tabii Willy Reis açıksa, açık değilse tüm plan suya düşer. Evet, yerden üç tane altın cevheri geldi. Çok iyi. Şu anda bir bakalım ne var burada. Evet, bir tane kayıp kitap ve deniz tarağı bulduk. Güzel. Bugün bayağı bir şey topladık ya. Envanteri doldurduk yani. Neyse, dediğim gibi burada sandığımız var. Çok sıkıntı değil. Willy Reis de yerinde. Ama iridium oltası yedi bin beş yüz altın. O biraz sıkıntı. Şöyle bakıyorum, oltamda yirmi altı tane yem var. Yeterli. Bir tane alabalık çorbası alacağım. O bitene kadar tutacağım. Enerjimiz de çok yok zaten. Envanterimiz de aynı şekilde. Evet, şöyle ilk oltamı atıyorum. Halk evinden ilerleyeceğimiz için böyle ara sıra balık tutmam gerekiyor. Hala şu hazine olayları beni heyecanlandırıyor açıkçası oyunda. Sanki her an farklı bir şey açacakmış gibi hissediyorum. Expanded'la umarım yeni silahlar falan da gelmiştir. Evet, bu arada balık bayağı oynak ya. Canımı sıktı. Bakalım, umarım güzel bir şey gelir. Uğraştırdığına değer. Evet, zor bir balık değil, sadece uğraştırıyor. Evet. Farklı bir balık geldi. Deniz yıldızı geldi ve altın seviye geldi. Fiyatını merak ettim açıkçası. Bir bakalım. Ne işe yarıyor acaba? Fiyatı iki yüz seksen altın. Bunu satmayacağım şimdilik, tutacağım. Yani belki değerli bir şey yapılabiliyordur bundan. Çünkü dediğim gibi zorladı bir tık. Evet, bu arada hazine bulma şansınızı, yani balıkçılıktan hazine gelme şansını yüzde elli arttırabiliyorsunuz. Yani iki attığınızdan bir tanesi hazine gelebiliyor böylece. Müzeyi tamamlamak için öyle bir yöntem iz-, izleyeceğiz. Tabii ilerleyen zamanlarda, şu an değil. Şu an müzeyi yüzde yüz yapmak için acelemiz yok. Evet, enerjimiz bitmek üzere. Hala sandık gelmedi maalesef. Evet, envanter doldu bu arada. Bu balıkları Willy Reis kapamadan satalım hemen. Evet, bir başarım geldi. Toplamda on beş bin kazanmışız. Güzel. Evet, Willy Reis kapattı gidiyor. Saat üçte. Zaten alabalık çorbamızın bitmesine de bir otuz saniye var. Enerjimizle eşgüdümlü bitecek. Hemen hemen. Evet, dokuz enerjimiz kaldı. Şöyle bir tane daha atmak istiyorum. O yüzden bir ahududu yiyelim. Evet, bugünlük balık maceramız da bu kadar. <clears throat> Şöyle bir takvime bakacağım. Doğum günü olan var mı diye. Bugün Olivia'nın doğ- doğum günüymüş. Olivia nerede ama? Şöyle bakıyorum. Hmm, Ol- Olivia Victor'un annesi ve şu an evde. İnternetten bir kontrol edeyim dedim maalesef. Yani Olivia'nın, Olivia'nın artık her neyse sevebileceği hiçbir şey yok elimizde. Yani nötr olarak verebileceğimiz bir hediye bile yok Olivia'ya maalesef. O yüzden bu doğum gününü es geçiyoruz Olivia'nın. Evet, enerjimiz çok yok. Böyle halk evi sandığımıza bir bakalım. Evet, envanterde yarayan her şeyi koymak istiyorum. Evet, hepsini koydum şu an. Geri kalan şeyleri satacağım. Patatesleri de alayım. Yeşil soğanı ve bayır topuğunu da aldım. Yeşil soğanı da aldım. Şuraya bakıyorum. Burada da halk evine yarayan hiçbir şey yok. Ve şunların hepsini satacağım şimdi.
Ve halk evi için lazım olan her şeyi üstüme alıyorum. Şu hepsinden bir tane yetiyor. O yüzden fazlasını depoya koydum. Kaliteli fiskiyemizi de nasıl yerleştirsek şöyle yerleştirelim. Aynen. Artık halk evine doğru yola çıkalım. Çünkü neyi koyduğumuzu, neyi koymadığımızı unutuyoruz. Böyle çok birikmeden koymak lazım. Sürekli parlayıp durduğu için bu sefer satamıyoruz çünkü. Kalıyor öyle. Evet, bahar ekini yığınına yaban havucunu ve patatesi koyuyorum. Bunlar da yakında olacak zaten. Zanaat yığınına maalesef henüz koyabilecek hiçbir şey yok. Şu deniz ürünleri, balık havuzu yığınına geldim. Yengeç çömleği yığınına deniz tarağını, istiridyeyi ve midyeyi koydum. Evet, keşke yengeci de alsaydık. Yengeç arıyormuş işte. Şu mantar da parlıyor ama mantarı neye koyuyorduk onu hatırlamıyorum. Neyse buluruz onu da. Acelesi yok. Bitkilere bir daha bakayım bir. Evet, güz bitkileri yığınındaymış. Mantar, mantarı da koyduk. Güzel, ufaktan tamamlıyoruz. Yavaş yavaş. Herkes uyuyorken bir çöplere bakalım. Sonra da gidip yatarız ufaktan. Yarınki hava durumuna bakacağım. Umarım yağmurludur. Yağmurluysa çok güzel olur. Yarın güzel güneşli bir gün diyor. Ya, sıkıntı yok. Hallederiz. Kedimizi sevelim ve yatağımıza girelim. Evet, toplayıcılığımız üçüncü seviye olmuş ve akıtaş gelmiş. Akıtaş çok önemli. Erkenden yapacağım akıtaşı. Şöyle bakıyorum. Evet, bin altın gelmiş toplamda sattıklarımızdan. Evet, şansımıza bakalım. Ruhların keyfi yerinde güzel. Güzel haberler. Evet, çoğu ekinimiz olmuş. Daha fazla ekin ekmek istemiyorum. Diğer sevgili komşum, umarım yeni evine alışabilmişsindir. Bu mektubu sana Pierre'in artık gübre de sattığını duyurmak için yazıyorum. Neden dükkana uğrayıp birkaç düzine gübre almıyorsun? Olabilir. Diğer bir mektubum ise canım uzun zamandır senden haber alamadım. Burada da her şey aynı ama seni çok özlüyorum. Demiş canım annem benim. Not, büyük baban sana bırakmış olduğu bir paket buldum. İçinde para vardı. Sağ olsun, sağ olsun. Evet, olan ekinlerimi topluyorum şu an. Hepsini koyalım yerine. Yağmurlu bir günde ilk işim direkt madene inmek olacak. Çünkü artık madendeki şeylere ihtiyacımız var. Bugün daha çok odun keseceğim. Çok maden işine girmeyeceğim bugün. Ya da girelim ya. Niye girmeyelim ki? Aynen, bugün madene inelim. Şöyle en azından bir on kat falan inmeye çalışalım. Evet, ekinlerimizi suladık. Hemen üstümdeki gereksiz her şeyi bırakıyorum. Evet, artık çapamız kalabilir madenler için. Kırık mızrağımızı da alalım. Onun dışında enerji verecek birkaç bir şey almak istiyorum, ahududu gibi. Hadi bir de şu yosunlardan yedi tane aldım. Kolaları da alalım yanımıza ve yola koyulalım. Evet, direkt koşa koşa maden gideceğim. Dediğim gibi bir on kat inelim en azından. Aslında bugün odun kesmeyi düşünüyordum ama acelesi yok ya. Aa, yeni biri. Kimmiş bu? Martin. Uf, selam diyor. E Martin'cim, başka? Başka diyaloğu yok. Martin nerede yaşıyor acaba? Ve kim? Şansımızın güzel olduğu bir günde Willy Reis'in Expanded'la gelen yerde balık tut demişti. O tavsiyesine uyup orada balık tutarız. Bakalım neler gelecek. Yeni maden bir tık uzak olmuş ya, ne bileyim. Yani biraz fazla yol yürüyormuşuz gibi hissettiriyor. Evet, madene girmeden bakır cevheri bulduk bile. yirminci katta kalmışız ve devam ediyoruz. Evet, artık farklı renkte balçıkçalar çıkmaya başladı.
Evet, hemen yirmi birinci kata indim. Buradaki bakırları toplayıp merdivenden ineceğim direkt. Boşuna enerji kaybetmek istemiyorum, zaten az. Evet, aşağı indim. Ya bakırımız yeterli seviyeye geldi. Artık kazmamızı, baltamızı falan geliştirebiliriz. Şurayı da biraz kazalım. Mağara avuçluğu güzel bir enerji sağlıyor çünkü. Şansımızla da bayağı büyük bir toprak alanı geldi. Evet, buradan bayağı bir yaban avucu bulduk. Daha doğrusu mağara avucu. Bunları bir yiyelim. Evet, kiraz bombasını şurada patlatabiliriz ya. Güzel yer patlatmak için. Evet, böylece merdiveni de bulmuş olduk. Evet, diğer katı da buldum, hemen iniyorum. İyi, güzel. Yani ruhlar mutlu olduğu için merdivenleri hızlı buluyoruz. Derken bir tane daha bulduk. Şu kuvarsı alacağım ama. Öyle ineceğim. Evet, şurada bir yüzey kristali var. Onu da almak istiyorum. Başlarda çok işe yarıyor yüzey kristali çünkü. Evet, diğer merdiveni de bulduk. Bu arada lonca görevi de vardı. Onu da yapsak iyi olur. Daha doğrusu tamamlasak. Loncaya girmemiz yeterli oluyor sanırım tamamlamak için. Evet, macera perestler loncasına gir diyor. Onu da tamamlayalım artık. Hatta otuzuncu kata inip öyle yapalım. Evet, yengeç düştü biliyorsunuz, yengeç halk evi için yarıyor. Bu sefer alalım. Hazır envanterimizde var. Şu kuvarsı da aldım. Güzel, kömür vagonu var bir tane. Bu kat biraz zorladı, hala bulamadık merdiveni. Enerjimiz de çok iyi seviyelerde değil derken merdiveni bulmuş olduk. Şu geotları da ufaktan açmak lazım. Ben biriktirip öyle açıyorum genelde. Evet, otuzuncu kata inmiş bulunuyoruz. Artık çıkalım ufaktan. Hatta yarın geotları açabiliriz ya. Müzelik eşyaları da toplayalım ve hepsini bırakalım. Evet, macera perestler loncasına girmiş bulunuyoruz artık. Bir arasa girdi devreye. Aşılmayacak cesaretine hayranım. Kimse madende o kadar derinliğe inemez. Yakmaya. E, senin gibi bir işimize yarar. Loncaya katılmayı düşünür müsün? Tabii ki. E, sevinçten zıplıyoruz. Samik, yemin altında insanlığı canavarlardan korumak ve maceracı loncasının geleneklerini, değerlerini ve ideolojisini korumak için elinden gelen her şeyi yapacağına yemin ediyor musun? E, zıplayarak yanıt verdik yine. Evet, seni loncanın yirmi üçüncü üyesi ilan ediyorum. Loncanın üyesi olarak keşfedilen nadir silahları satın alabilirsin. Ayrıca arkandaki görev tablosuna erişebilirsin. Lonca hoş geldin. Senden beklentimiz yüksek. Umarım o görevler çoktan aktif olmuştur. Olmadıysa harbi üzücü. Evet, aktif olmuşlar. Güzel. Şu bıçak sergisi eski modda, yani vanilya modda var mıydı hatırlamıyorum. Ama umarım oyuna yeni gelen silahlar falandır. Şöyle bir bakalım, sattığı farklı bir şey var mı? Yok, henüz yok.
Evet, artık eve doğru yol alalım ufaktan. Evet, Abigail burada flüt çalıyor. Ara sıra yapar böyle şeyler biliyorsunuz. Evet, üstümdeki her şeyi depolara koydum. Bu yengeci de halk evi deposuna koyalım. Şimdi burada müzelik eşyaları tek tek toplayacağım. Evet, bu kadar. İki tane eşya çıktı. Çoğunu önceden koymuşum zaten. Şunları da üstümüze alalım. Bir tane olanları bırakıyorum yerine. Kaç tane jeotumuz olmuş? Yedi tane jeotumuz olmuş. Tamam. Başlangıç için fena değil. Hepsini açtırırız yarın. Ve ufaktan yatalım artık. Yarınki hava durumuna bakmak istiyorum. Yarın güzel güneşli bir gün diyor yine. Bu bizi üzer. Evet, ufaktan yatalım artık. Artı bir kazma uzmanlığı ve merdiven geldi. Merdiven bu seviyelerde yapmak çok mantıklı değil. doksan dokuz taş istiyor çünkü kendisi. Ayrıca bana katıl butonuyla destek sağlayan başta İridium üyelerimize, maalesef henüz İridium üyemiz olmadığı için daha sonrasında altın üyelerimizden Reyhan T, Romanyum'a ve akışta gördüğünüz gümüş üyelerimize ve bütün bronz üyelerimize destekleri için teşekkürlerimi sunuyorum.